Selam arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar sizlerin de gördüğü gibi bugün kahvaltılarınızda yapabileceğiniz çok lezzetli, çok güzel, görseli şahane, içi yumuşacık, üstü nar gibi kızarmış ekmek dilimleri tarifi vereceğim arkadaşlar. Şöyle ben servis tabağına alayım, sizlere de göstereyim. Misler gibi. Şöyle arkadaşlar. Sizleri daha fazla bu güzellikten mahrum bırakmadan yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben malzemeleri hazırladım. Yapmaya başlayalım. Malzemeleri sayayım kahvaltılığımızın arkadaşlar. Burada 2 yemek kaşığı yoğurt var. Bir tane yumurta var. 6 dilim ekmek var arkadaşlar. Domates var. Ben çeri domates kullanacağım arkadaşlar. Sizler istediğiniz domatesi kullanabilirsiniz. 2 tane yeşil biberim var. Kaşar peynirim var arkadaşlar. Şimdi yapmaya başlayalım. Şöyle arkadaşlar. Şimdi biberlerimi doğrayacağım. Şöyle üçe bölüyorum. Ve şöyle ortadan bölüyorum arkadaşlar. Şimdi domateslerimizi de şu şekilde arkadaşlar ikiye böleceğiz. Şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biberleri ve domatesleri dilimledim. Şimdi yoğurdun içine bir tane yumurtamız vardı, onu katıyorum. Yumurtamızı yoğurda ilave ettim arkadaşlar. Şöyle çırpacağım. Şöyle arkadaşlar çok az tuz katıyorum. Şöyle pürüzsüz bir sos oldu arkadaşlar. Arkadaşlar tepsime yağlı kağıdı serdim. Şimdi ekmek dilimlerimi dizeceğim.
Fırınımı çalıştırdım arkadaşlar. 180 derecede. Şimdi ekmek dilimlerimizin üzerine arkadaşlar hazırladığımız sosu sürüyoruz fırçayla. Şöyle biraz bol süreceğiz arkadaşlar. Yumuşacık, üstü de nar gibi kızarmış ekmek dilimlerimiz olacak arkadaşlar. Sosunu bol sürmemiz gerekiyor ki sosu yumuşatacak ekmeklerimizi. Zaten sırrı yoğurtta arkadaşlar, yumuşak olmasının. Ben şimdi bütün ekmeklerimizi süreyim arkadaşlar. Daha sonra görüşelim. Arkadaşlar şöyle elinize de alıp ekmek dilimlerini sosu sürebilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa. Şöyle bolca soslayacağız. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar sosunu bol bol sürdüm. Şimdi kaşarlarını yerleştiriyoruz. Ben dilim kaşar kullanıyorum arkadaşlar. İsterseniz kaşar rendeleyip de kullanabilirsiniz. Şöyle şu kısımlarına da şöyle. Ekmeklerin üzerine kaşarları yerleştirdim arkadaşlar. Şimdi şöyle biberleri yerleştiriyorum. Şöyle de domates arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üstüne de domates ve biberlerini yerleştirdim. Önceden ısıttığım fırında pişmeye hazır. Şimdi fırın yolculuğumuz başlasın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çayımız olana kadar ekmek dilimlerimiz de hazır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mis gibi oldu. Mutlaka arkadaşlar yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir kere yaparsanız sürekli yapmak isteyeceksinizdir. Benim yapmamla bitmesi bir oluyor arkadaşlar. Şöyle servis tabağına alacağım ben.
Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Şu güzelliği görüyor musunuz arkadaşlar? Bu güzelliğe yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Arkadaşlar kanalımın daha fazla büyüyebilmesi, sizlere daha fazla video çekebilmem için kanalıma abone olmayı unutmayalım. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Arkadaşlar diğer videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Şimdiden teşekkür ederim. Arkadaşlar fikir amaçlı göstermek için ben sucuklu da yaptım. Onu da sizlere göstermek istedim. Sizlere fikir olsun. Şimdi yapacak olan herkese afiyet olsun.